En zoru odur zaten. Çünkü tıp fakültesinde okurken hep doktor olacağınızı bekle, bekliyor aileniz. Ee, o, o süreç biraz zorlu geçiyor. Yani olmak istemediğinizi anlatmakla uğraşıyorsunuz. Ee, tabii bu ailenin anlayışıyla da ilgili. Yani memnun ve mutlu olamayacağınız bir işi yapmak e, sonunda bunu anlatabilirseniz eğer, hani ben bu işi yapmaktan keyif alamayacağım, bu iş bana mutluluk ve tatmin vermeyecek. Bunu anlatmak, doğru anlatmak gerekiyor. Açık olmak gerekiyor. Hatta o süreçte, sorgulama süreçlerinde aileyle bunu paylaşmak gerekiyor. Hani ben böyle düşünüyorum ama şu şekilde cereyan ediyor. Aslında böyle bir şey, bu benim için uygun, bunu bilemiyorum gibi. Hani paylaşmakta fayda var. Bu paylaşımlar sonunda zaten onların da sizi anlaması daha kolay hale geliyor. Ama zor tabii. İlk başta ilk ilk tepki e, tabii anlamamakla başlıyor. İlk başta daha farklı bir tepki veriyorlar ama zaman içinde e, sizin aslında mutlu olacağınızı düşündüğünüz işi yap, yapmanızın onlar için de sizin için de daha faydalı olacağını görüyorlar.